Selamlar arkadaşlar, yeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bugün e, kupa kasacağız bu mezarlık destesiyle. Hadi başlayalım. E, ilk rakibimiz kim gelecek bakalım. Devil Gamer X. Şeytan, Şeytan Oyuncu X. Evet, umarım yeneriz. Kafir pezevenki. Şöyle zehir atacağım oraya. Güzel. Arkadaşlar şimdi birazcık mezarlık taktik vermeye çalışacağım size. Ee, arkadaşlar mezarlığın temel kuralı şu. Evet, keşke zehir atmasaydık, adam toplayıcı attı. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar mezarlığın temel kuralı savunurken attığımız kartlar atağa çıkarken mezarlık basmak. Eğer bunu doğru yaparsanız mükemmel şekilde her maçı alabilirsiniz. Ee, biz de bugün umarım bu maçları alırız. Şöyle arkadan yavru ejderle çıkacağım. Arkadaşlar valla abone olun, like atın ya, bir de yorum yazın. Param yok amına koyayım. Her gün tavuk döner yiyoruz. Belli mi olur bir anda kanal tutar patlar filan. Evet, oraya bir zehir atacağım. Ee, çok iksir olacak yoksa. Güzel. Arkadaşlar bir x'te pek saldırmamaya çalışın çünkü çok riskli. O fişekçiyi bırakacağım, vursun. İki tane toplayıcısı var. Çok riskli. Şöyle küçük prens atacağım. Evet, golem attı. Kule takası yapalım bari şöyle. Ee, bunu savunamaz diye düşünüyorum. Evet. O fişekçiyi alır zaten şövalye. Alır diye düşünüyorum. Umarım. Amına koyayım, alamadı. Hiç bir tane bile vuramadı. Arkadaşlar şimdi ona şöyle şundan atacağım. İçeri alsın. İçeride şöyle güzel bir siksin onu. Ee, ben ona şey diyorum bu arada. Sikiş kafesi, çünkü ne yaptığı belli değil içeride. Vuruyor mu, sikiyor mu, ne yaptığı belli değil abi. Güzel. Savunduk. Ee, adamı biz daha fazla vuracağız gibi sanki. Kârdayız. Adam şimdi şövalyeye de bir şey atacak. Evet, son iksiriyle onu attı. Şöyle yavru ejder atalım. Adamın iksiri kalmadı. Ama pezevenk şanslıymış. Son anda iki kat iksire girdik. Zehir atmayacağım. Böyle küçük prens atalım. Ee, tamam. Atalım mı zehir? Atmayalım. Atmayalım. Yapacak bir şey yok. Kabulleneceğiz. Arkadaşlar barbar varilim on iki level. Hani hiçbir şey tek atmayacak ama yapacak bir şey yok. Mecburen oynuyoruz. Şöyle atacağım zehiri ya. Ee, tamam. Şöyle üç kart döngüsünü açacağım. Evet, bu atak beni birazcık korkutuyor abi. Şu anda bak çok büyük hata arkadaşlar. Siz yapmayın. Golem atmışken toplayıcı atılmaz. Asla. Ne olursa olsun. Golem atmışken toplayıcı atılmaz amına koyayım. Şöyle oraya bir goblin kafesi atacağım. Sikiş kafesi daha doğrusu. Güzel.
Ee, tamam şöyle şövalye atalım. Evet, adam solu unuttu galiba. Adam solu unuttu. Aldık maçı. Almadık. Amına sikeyim ya. Ulan golemitleri unuttum ya. Amına kodum bir de emoji atıyor. Sikkırı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bu adam bir maç kazanır, iki maç kazanır. Sonraki maçların hepsini kaybeder. Ama biz öyle değil arkadaşlar. Biz, biz bir maç kaybederiz, sonraki beş maçı kazanırız. Şimdi karşımıza Anthony geldi. Dragon Ball Max. Anime miydi lan Dragon Ball? Animeydi sanki. Yok. Bilgisayar oyunu muydu? Vallahi bilmiyorum, herhalde anime olması lazım ya. Hatırlıyorum öyle bir şey. Evet, barbarımız abi Goblin'e tek atmadı. Güzel. Bize de bir challenge olsun hani. Düşük levelde oynama challenge olsun bize de. Ee, Goblin kafesi atayım mı? Atayım ya, evrimi dönsün. Amına koyayım, onu da kaçırdık. Ya bugün bir kötüyüm arkadaşlar. Zaten bugün ters tarafımdan taktım. Konuşamıyorum da. Ters tarafımdan kalktım bugün. Birazcık birazcık sinirliyim. Abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz amına koyayım. O kadar video çekiyoruz. Güzel. Şövalye atalım. Ee, tam olarak arkadaşlar buradan atarsanız diğer kule de vurur. Ee, bu da size bir taktik olsun. Vurmadı. Niye vurmadı? Yanlış attık amına koyayım galiba. Bilmiyorum. Şöyle küçük prens atalım. Güzel güzel. Yine de o iki tane goblin tabii tek yemediği için levellerimizden dolayı. Ya arkadaşlar bu oyun gerçekten pay to win bir oyun ya. Hani para yatırmadan hiçbir şey yapamazsınız bu oyunda. Ha bak, bir deste maxlarsınız. Sonra o desteye abi bir rework gelir, bir şey falan. Bok gibi deste olur. Sonraki, se- e, sonraki sezon metadan kalkar. Sonra başka bir destek atarsınız. Bir karta nerf gelir. Onun yerine başka bir şey alırlar. Bok gibi kalırsınız yani. Bu oyun maalesef para yatırmadan çok zor bir oyun. Ha, bazı bitmeyen desteler yok mu? Var. Mesela iki nokta altı şu an güçsüz ama illaki kullanılır. Onun dışında klasik golem destesi böyle yavru ejder, işte elektro ejder falan, o kullanılır. Onun dışında başka ne var böyle çıkan desteler? Bait, log bait falan, böyle prenses, goblin fıçısı falan, felaket kulesi falan. Onları maxlayabilirsiniz. Onlar kolay kolay biteceğini düşünmüyorum. Evet, adam şu an geylik yapıyor. Şöyle zehir atacağım oraya. Savunduk gibi ya, sıkıntı yok. Şöyle bir kasırga atacağım. Ölsün o. Tamam, o kuleye vurmaz zaten, güzel. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi savunurken kullandığımız kartları adama e, mezarlık atmalıyız onlar saldırıya çıkarken. Öyle bir taktik yapacağım şimdi. Ee, tamam. Şöyle üç kart döngüsünü açalım. Adamın büyüsü var mı bilmiyorum. O yüzden sağdan attım. Eğer büyü atarsa zaten şey vursun, önemli değil. Kuleye vurması önemli değil. Şöyle oraya bir zehir atacağım.
Tamam. Şöyle barbar varili atıp şöyle bir goblin kafesi atacağım oraya. O amına kodumun elektroejderi nasıl ölmedi orada ya? Allah Allah. Amına koyayım, oyuna para yatırmıyoruz diye acaba bize taşak mı geçiyor Clash Royale? Şöyle mezarlık atalım. Bak şu anda güzel bir atağa çıktık. Birazcık vuracağız. Azar azar. Güzel güzel vurduk. Hala da vuruyoruz. Şu oraya bir zehir atacağım. O goblinleri öldürmek istiyorum orada. Güzel. Ee, şimdi bir goblin kafesi atacağım. Evriminin dönmesini istiyorum. Sikiş kafesinin dönmesini istiyorum abi. Ee, tamam. Arkadan yavru ejder atalım. Ee, zehri döndürmem lazım. Acilen. Acilen zehri döndürmem lazım şöyle. Tamam, onlar orada erir zaten. Adamı şimdi fişekçi atacak oraya. Aynen. Şöyle bir yavru ejderle keserim o fişekçiyi. Ee, o mega şövalye at, adam mallık yaptı, kasırga attı. Belki atlama şansı vardı onun. Evet, kötü mezarlık attık. Çünkü ben yavru ejder sola gider diye düşünüyordum. Sağa gitti. Yapacak bir şey yok. Şans. Aslında şans değil de. Evet, elektro ejderi keşke bırakmasaydık. Kötü oynadık bugün ya. Niye böyle oldu bilmiyorum. Şöyle yavru ejder atalım. Abi kuleye vurma. Kuleye vurma. Vurma da helal. Böyle mezarlık atacağım oraya. Belli mi olur? Belki çeviririz ya. Kule köprüde kesti. Böyle bir tane daha atacağım oraya. Şöyle zehir atacağım. Ee, şöyle kasırga atacağım. O fişekçi ölsün. Ya bir boka yaramıyor. Adam mega şövalye atıyor. Tüm her şeyimiz tek yiyor amına koyayım. Arkadaşlar bu desteği kullanmayın. Vazgeçtim bu kupalarda. Bu kupalarda arkadaşlar Barzo desteği kullanın. Mesela benim bir videom vardı dünkü Pekka Dev Goblin. Onu kullanın abi amına koyayım. O bu kupalarda var ya, tek atıyor herkese. Tabi levelleriniz varsa. Levelleriniz yoksa yine aynı yere giriyoruz. Alamazsınız. Şöyle Goblin kafesi atacağım oraya. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. Hem level farkı var, hem adamın destesi Barzo. Evet, bu Antonio arkadaşlar karşınızda görürseniz bil ki, bilin ki Mega Şövalye oynuyor yani. Ona göre yargılayabilirsiniz rakibi. Bir maç daha, bir maç daha girelim mi? Hadi girelim ya. Bir arkadaş yoruma şey yazmış. Abi videolar on iki dakika olur, e, on iki dakika olsun diye. Hadi bugün on iki dakika yapalım. Karşıya Rag, Ragda, Ragda Grok geldi. Dorian Fat. Fat arkadaşlar İngilizce'de kilo demek. Dorian bilmiyorum ne demek. Bir isim olabilir. Belki Do- Doraemon vardı biz küçükken. Ee, güzel. Ona bir zehir yedirtelim. Şöyle.
Arkadaşlar iki maçı kaybettik. Bu maçı kazanmam lazım diye düşünüyorum. Ee, yani ben atarım videoyu. Çünkü benim için kazanıp kazanmamak sikimde değil yani. Hani mesela bazı YouTuber'lar var sadece kazandığı maçları atıyor. E, o zaman ne anlamı var amına koyayım? Yani ben de atarım abi kazandığım maçları. on tane maç atarım. üç tanesini, üç tanesini kazanırım atarım. Siz de beni çok iyi sanarsınız. Öyle bir şey yok amına koyayım. Ee, şövalye atacağım oraya. Güzel. Güzel, onu keselim hemen. Ee, ölür herhalde o. Güzel. Şöyle goblin kafesi atacağım mecburen, yoksa sıkıntıya düşeceğiz. O cadıyı al ama. O cadı amına koyayım, tam zamanlı iskelet doğurdu ya. Orospu cadı. Ee, şu an durumumuz fena değil. Adamın ne oynadığını öğrendik. Adam Mega Şövalye oynuyor. Ya bu kupalarda da hep bunlar geliyor amına koyayım ya. Neyse yavru ejder atalım madem. Şimdi bir şey atmazsa mezarlığı koymayacağım. Çünkü Mega Şövalye atar. Dönüşte de adamı savunamayız. Tamam, bir şey atmayacağım yine. O yavru ejder keser onu. Kule görmez. Aynen öyle. Ee, bir kere vurur mu o? Vurur. Güzel. Bakın arkadaşlar ben dört iksir attım. Adam dört iksir attı. Ve ben kulesine bir kez vurdum. Arkadaşlar bu oyun bildiğiniz satranç gibi bir şey. Yani bunları hep düşünmeniz lazım. Ee, o Dart Goblin'i bırakayım mı ya? Bırakmayayım amına koyayım ya. Şunun ev-, evrimi dönsün madem. Sikiş kafesi gelsin oraya. Ee, kule gördü ya, şöyle şövalye atacağım. Umarım küçük prense amına kıyayım ya. Üf, amına kıyayım. <laughs> Bu da benden olsun arkadaşlar, size yeni bir küfür. Şöyle zehir atalım oraya. Atlama ya. Amına koyayım, atlama ya. Mesela arkadaşlar benim kulem on beş level olsaydı atlamazdı işte. Bu dünya böyle adaletsiz bir dünya amına koyayım. Siz böyle bir dünyada yaşıyorsunuz. Böyle sistemin amına koyayım. Şöyle şövalye artı goblin kafesi atacağım oraya. Güzel savunduk. Adamın yedi iksir artı dört iksirini çöp ettik. on bir iksirini. Bakın arkadaşlar şimdi mezarlığa çıkacağım. Adama çok fazla vuracağım. Göreceksiniz. Evet, evrimi cadı attı. Koyar mı? Koymaz. Şöyle zehir atalım o. Evet, o büyülü okçuya umarım değer. Um, değer. Güzel, tamam. Vuruyoruz abi. En azından zehir. Evet, gördüğünüz gibi vurduk arkadaşlar bayağı. O kuleyi aldık neredeyse. Şimdi arkadaşlar iki tane seçeneğimiz var. Ya savunacağız ya da saldıracağız. Bana savunmak daha mantıklı geliyor. Çünkü savunmamızı güzel kurduğumuz zaman adam kesinlikle bize hiç e, dokunamıyor kulemize. Güzel. Şöyle şövalye artı mezarlık yapacağım ya madem adamla saldırmadığına göre biz saldırabiliriz.
Adam saldı mı ya? Böyle zehir koyalım oraya. Adam saldı galiba. Salmadı ama gerizekalılık yaptı birazcık. Tamam, şimdi savunmamız gereken son bir atak var. Şöyle şövalye, güzel, barbar varili. Ee, o güzel attı. Rakip güzel bir dart attı ama yapacak bir şey yok. Bizim küçük prensimiz var. Şöyle goblin kafesi atacağım oraya. Sikiş kafesi içeride mega şövalyeyi sikiyor. Şimdi arkadaşlar oraya mezarlık atacağım. Hmm, zehir kaç vuruyor kuleye ya? iki yüz kırk sekiz. Tamam, almışız zaten maçı. Güzel. En azından bir maçı aldık. Evet arkadaşlar, diğer maçları siktir edip bu maçı izleyin ve bir şeyler öğrenin. Diğer maçlar bok gibi oynadım. Ha, bu maçta da çok kötü oynadım ama en azından karşı rakip de kötüydü. Evet, ne geldi bakalım. Altın. Ya altından bol bir şey yok abi ya. Arkadaşlar bu arada gelecek sezon şunu almayı düşünüyorum. P E S Royale'i. Abone olun, like atın amına koyayım ya. Para gelsin birazcık. Bu neymiş? İfade. Zaten altınımız az. Aha, beş tane destansı var. Bakalım ne çıkacak. Kasırga. Güzel. Bizim zaten kasırga kullanıyorduk. İyi oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.